Bold Plus'tan herkese merhabalar. Evet, bildiğiniz gibi 2024 yılına dair vergi matrahları çıkmaya başladı. Şirketlerin ödedikleri vergileri görmeye başladık. Çok ilginç rakamlar var. 2020, 21, 22, 23'te vergi ödemeyen bazı yandaş şirketlerin 2024'te de bu yine vergi faslını boş geçtiklerini görmüş olduk. Diğer yandan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Londra'da sunumda yatırımcılardan para arıyor. Aynı zamanda organize sanayi bölgelerinin kapısına polis gibi maliye denetim elemanı dikmeyi planlıyor. Vatandaşa çökmek için değişik formüller üretiyor. Evet, bu konuları en iyi konuştuğumuz kişi Selçuk Adıgüzel, karşımızda ekonomi yazarı. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fuat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, vatandaşa bakan yönünü azıcık konuşacağız ama öncesinde tabii biz zenginleri biraz konuşalım. Biraz bunun üzerinde konuşup ardından vatandaşa bakalım. Gördüğüm kadarıyla yandaş dediğimiz, beşli çete tabir ettiğimiz bu müteahhitlere devletin ödemeleri kesintisiz devam ediyor. Hazine garantisi olduğu için. Ancak onlardan alacaklarını devlet nedense tahsil edemiyor görünüyor. Bu konuyu biraz açar mısınız? Geçen yılın matrahlarına göre.
Evet, geçen yılda çok tartışma konusu olmuştu Fuat Bey bu konu. Bu sene de aynı tablo maalesef devam ediyor. Biliyorsunuz kamuoyuna da yansımıştı 2023 yılı matrah beyanında. Özellikle kamu özel işbirliği dediğimiz böyle garanti alan şirketlere özel bir düzenlemenin altında bir dipnot unutmuştu Gelir İdaresi Başkanlığı. Sonra çok pişman olmuştur, ortalıkta karışmıştır eminim yani bu dipnotu nasıl unuttuk diye. Bu dipnotta şunu söylüyordu. Kamu özel işbirliği yani yol geçiş, köprü geçiş garantisi verilen şirketlerden 44 tanesinin 7 tanesi sadece 12 milyar civarı vergi ödemiş. 37 tanesi matrah beyan etmemiş. Yani vergi alabileceğiniz bir gelirim yok benim demiş. Bu kamuoyuna yansımıştı. Tabii yine 2024 yılının matrahları da açıklanmaya başladı. Durum değişmiştir belki diye düşündük ama hiç değişmemiş. Mesela ben size örnek verebilirim. Bir de Mehmet Şimşek tarafından da bunun PR'ı çok yapılmıştı. İşte kamu özel işbirliği kapsamında biz kurumlar vergisini %25'ten %30'a çıkarttık. 5 puan arttırdık falan demişti. İsterseniz 50 puan arttırın.
Evet.
Yani siz bunu alamadıktan sonra, almayı düşünmedikten sonra, belli kişilere hiç gitmedikten sonra bir anlamı yok.
Alamadıktan sonra.
Ben size örnekler vereyim. Mesela Otoyol AŞ var. Yol yapan şirketler grubu, yandaş şirketler grubu. Nurol, Özaltın, Makyol, Astaldi, Göçay diye 5 tane şirketten oluşuyor. Bunlar mesela hiçbir şekilde matrah beyan etmemişler 2024'te. Hiç para kazanamamışlar. Yani şöyle çok enteresan değil mi? Hazine diyor ki Geçerse kazanırsın para, geçemezse ben veririm farkını sana. Hazine böyle dediği halde bu kişiler nasıl para kazanamıyorlar, değil mi? Nasıl matrah beyan etmiyorlar? Bunu düşünmesi gerekir izleyicilerimizin. Başka bir örnek, Ankara Tren Garı İşletmeciliği, Hızlı Tren İşletmesi, Limak Cengiz Kolin ortaklığında üçü, yine yandaş şirketler, yine sıfır matrah beyan etmiş.
Evet.
Benim vergi ödemeye esas bir gelirim yok, matrahım yok demiş. Ondan sonra Avrupa Otoyol, Anadolu Otoyol AŞ, yine Cengiz Kolin Kalyon Limak ortaklığı, yine beşli çetenin dört tanesi. Ve bu kişiler de ne diyorlar? Matrah beyanımız yoktur diyorlar. Kurumlar vergisi ödeyebilecek gelirimiz yoktur diyorlar. Yani bu gerçekten çok çok üzücü bir durum.
Yazık.
Yani bir çeşit soygun yok burada bakın. Katmanlı soygunlar var. Birinci soygun ödemesi gereken vergiyi ödememek suretiyle bir soygun yapıyor. İkincisi üstüne üstlük hazineden geçiş garantisi adı altında milyar liralar, 100 milyar lira, 60 milyar liraymış bu yıl bu şirketlerin sadece alacağı şey. Belki daha fazladır yani. Sadece bu şirketler için olabilir. Toplamda çünkü 200 milyar liralara ulaşıyor bu garanti rakamları.
Evet.
Hem hazineden bunu alıyorsunuz, hem üstüne ne yapıyorsunuz? Vergi ödemiyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz KOBİ'lerin, küçük işletmelerin, OSB'lerin kapısına polis gibi maliyeci dikiyorsunuz. Yani bu insanımız gerçekten çok sabırlı. Yani sokaklara çıksınlar, isyan etsinler, terörize etsinler demiyorum ama iş insanlarımız gerçekten çok sabırlı, sabırlı, vatandaşlarımız gerçekten çok sabırlı. Ama bu sabrın gittiği yer iyi bir yer değil. Ülke gitgide kötüleşiyor ekonomik anlamda. Mesela ben size başka bir örnek vereyim.
Buyurun.
Forbes listesi var biliyorsunuz. Forbes listesi.
Evet, zenginler.
Ben şunu kıyasladım. Evet, zenginler listesi izleyicilerimiz için kıyasladım.
Grafiğimiz de hazır. Onu da verebiliriz bu arada.
Evet, grafikten bakabiliriz. Bakın işaretledim, görüyorsunuz. Bu altı kırmızı çizgiye, ya, bu ne demek? Önce onu açıklayalım. Forbes listesi dediğimiz liste Türkiye'deki en zengin,
Bunu tam ekran da verebiliriz bu arada. İmkânı varsa.
evet olabilir. Türkiye'deki en zengin 100 kişi Fuat Bey bu kişiler. En zengin 100 Türk bunlar.
Evet.
Bu 2020'de ölçülmüş. Bunların toplam serveti 2020'de 100 milyar dolarmış bu kişilerin. Şimdi son ölçümü görüyorsunuz şu anda. Ben seçtim bazılarını. 128 milyar dolara çıkmış. Yani 28 milyar dolar 4 yılda para kazanmış bu insanlar. Nasıl kazanmışlar bunlar? Az önce söylediğim gibi bakın.
Birçok şirket var burada ama altı çizili olanlar, altı çizi, kırmızı çizili olanlar safi yandaş diyelim. Herkes yandaş bence şimdi de, yani bu rejimde.
Evet.
Altı kırmızı çizili olanlar safi yandaş. Cemil Kazancı, Rönesans Holding, Beşli Çete'nin beşincisi olarak adlandırılıyor. Enka İnşaat, Kazancı Holding, Limaklar, Baykar, Damat, Baykar, Türkerler, İbrahim Çeçen'in programını yapmıştık hatırlarsanız, İC Holding, BİM var, Topbaşlar, Cengiz Holding, ondan sonra Nurollar az önce.
Cengizler falan. Evet. Evet, Holding. Bunların kişisel servetleri yazıyor yanlarında. Değil mi?
Tabii bakın servet ne kadar, bakın mesela Cemil Kazancı'nın kişisel serveti 4.3 milyar dolar. Mesela az önce ne dedik biz?
Evet.
Limak dedik. Limak ne demiş? Benim demiş yol yaparken para kazanmıyorum. Kurumlar vergisi olarak beyan edecek demiş. Benim matrahım yoktur. Ben de Limak'a soruyorum şimdi. Bir taraftan da takip ediyorum. 1.9 milyar dolar servetin var senin. Yani böyle bir gelir elde edemiyorsan 1.9 milyarlık serveti, kişisel servet tabii şirket ayrı.
Kişisel servet yani tabii.
Yani sonuçta şirketin bir şeyi var ama orada sermayedarların aldığı pay da var yani.
Evet.
Demek ki şirket para kazanıyor ki sermayedar pay almış, bu servete ulaşmış bu vatandaş. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyelim. Bakın yıldızlı olanlar var. Yıldızlı olanları yorumlayalım. Ne dedik mesela? Nurol. Nurol ne dedi? Otoyol AŞ'nin ortağı. Dedi ki ben kurumlar vergisi veremiyorum. Benim beyan edecek vergim yok. Bakıyoruz. Bakın sağda alt tarafta. Nurol Holding görüyor musunuz?
Evet.
Toplamda 1,5 milyar dolarlık şey elde etmiş. Şahsi servet elde etmiş. Nasıl oluyor bu? Veya Cengiz ortaklardan Avrupa Anadolu Otoyolu Cengiz. Bakıyoruz Cengizlere. 4 tane Cengiz'in şahsi serveti 4 ile çarpın 3.2 milyar dolar yapıyor servetleri. Yani veya kime bakalım? İşte Kolin. Kolin de ne demiş? Benim otoyolu yaparken yine vergim yoktur demiş. Kolin'e bakalım. Görebiliyor musunuz? Kolin, Limak var pardon. Limak yoktur demiş.
Limak.
Limak da 1919 yaklaşık
Nihat Özdemir. 3 nokta
3.8 yapıyor. Evet. 3.8 milyar dolarlık şahsi servetleri var Fuat Bey.
Evet.
Yani burada bir anormallik yok mu?
Evet.
Yani kimse kusura bakmasın. Mehmet Şimşek hiç kusura bakmasın. Şunu yaptınız mı Sayın Mehmet Şimşek? OSB'lerin girişine, KOBİ'lerin <clears throat> elde ettiği gelirin kuruşu kuruşuna, son damlasına kadar vergilemeye çalışıyorsunuz ama bunları lütfen açıklayın. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bütün kayıtları sizde. Bu şirketler ne kadar vergi ödediler? Matrah incelemesi yapıldı mı bunlara? Neden matrahları görünmüyor? Giderleri mi çok, gelir mi elde edememişler? Bunlarla uzlaşmaya girdiniz mi? Uzlaşmaya girdikten sonra ne kadar vergilerini sildiniz? Bunların hepsini kamuoyuna açıklamadığınız sürece sizin OSB'lerin başına vergi koymanız Kesinlikle vicdansızca bir durum olur. Ve milyar dolarlardan bahsediyoruz. Bu servetleri nasıl açıklıyorsunuz? Vergi rekortmeni de oluyor bu kişiler. O da biliyorsunuz program yapmıştık. Ödedikleri vergi değil de tahakkuk eden vergiyle, yani hesaplanan vergiyle vergi rekortmeni oluyorlar.
Yani pazarlığa girmeden önceki rakam.
Sonra bakıyorsunuz, aynen. Sonra ödediklerini de bilmiyoruz biz. Onu söylemiyorlar bize.
Evet.
Yani ama çok güzel PR yapılmış oluyor.
Tabii.
Yani tablo değişmiş. Türkiye'nin zenginleri görünümünde AKP yandaşları kıpkırmızı olmuş gördüğünüz gibi. Ya şunu demiyoruz biz, muhafazakar sermaye burada yer alması. Ya elbette sermayenin rengi olmaz. Yani piyasa koşullarına göre hukuka uygun, kesinlikle ihale fesat karıştırmadan halkın ve kendi vicdanına uygun faaliyet gösteren kim olursa olsun elbette zengin olsun ve vergiyi de böyle alalım. Ama yani 5 yıl önce, 10 yıl önce küçük küçük şirketler kurmuş böyle. Bir bakıyorsunuz 6-7 yıl sonra 2 milyar dolar, 3 milyar dolar serveti var. Şunun da altını çizmek lazım Fuat Bey. Bu servetler sizce bu kişilerin şahsi serveti mi? Onu da izleyicilerimizi yorumuna bırakalım. Elbette değil. Bunun bir kısmı birileri tarafından birleştirilen bir fon var. O fonu yöneten bir kişi var Türkiye'de. Herkes onu biliyor. Aslında onun serveti olarak da ifade etmek gerekir. Ya bu kırmızıları vermezler yani milyar dolarları. Böyle kolay vermezler.
Evet.
5 yıl sonra 3 milyar dolarlık olamaz birisi yani.
Tabii canım. Yani 17-25 dosyalarında şey vardı.
Evet Fuat Bey.
Sabah ATV fezlekesi var. Sabah ATV'nin alınmasıyla, Turkuaz grubunun el değiştirmesiyle ilgili.
Havuz.
O ses kayıtları da orada zaten o sistemi anlamak isteyenler için önemli bir şeydi. Yani Binali Yıldırım'ın <chuckles> liderliğini yaptığı bir örgüt vardı orada, şema çiziliyordu ve bu işte şu an ekranda da gördüğünüz müteahhitlerden işte 100'er 200'er para toplayıp işte bunları beyefendi istiyor deyip o paylarını vererek Sabah ATV grubunu almışlardı ve bunu da polis kayıtlarına da geçmişti.
Evet, evet, evet. Evet, suç örgütü.
Ama o tabii o operasyonların hepsi kapatıldığı için yani dönüp dolaşıyoruz, gene aynı yere geliyoruz aslında. 10 sene önceki bu operasyonlarda bu adamların yani yaptığı hukuksuzluklar, işte ortaya kurdukları havuz, yani bunlara aktarılan paralar, bunlardan toplanan usulsüz paralar.
Evet.
Yani belki bu adam kendisi de hani o da esir belki, bilmiyorum, oradaki müteahhit de bundan çok rahatsız. Hatta diyordu yani işte başım çatlıyor bugün bana 100 yazdılar falan diyen müteahhitler vardı.
Muhtemelen.
Yani hani baktığımız zaman bir ortada bir sıkıntı var.
Evet.
Yani organize sanayi bölgesinin kapısına siz GBT yapan polis memuru gibi vergi memuru dikiyorsunuz. Oradan işini yapmaya çalışan KOBİ'lere çökme planınız var.
Hı
Bu şimdi tabii bu yapılan bu uygulama, düşünülen daha doğrusu Mehmet Şimşek'in de söylediği, yani daha önce örneği var mı?
hı. Hı hı.
Yani böyle sabit koyacağız diyor. Hani şey de değil. Yani gelen gidene bakacağız, artık öyle bir kuruş bile kaçırmayacak bir sistem kuracağız diyor. Şimdi bu böyle birazcık, ya ben dünyanın neresinde var bilmiyorum da bu uygulanan bir şey mi sizce?
Siz de maliyecisiniz malum.
Yok, çok çok uygulanan bir şey olduğunu zannetmiyorum ben. Neden uygulanmaz? Ya bir kere ekonomik algı bakımından hoş bir görüntü değil Fuat Bey. Neden hoş bir görüntü değil? Biliyorsunuz dövizi yasaklı...
Evet, sanayici demiş zaten. Ben onunla mı uğraşacağım, üretime mi odaklanacağım diyor.
Tabii.
Hani başında devamlı bir şey, yani <chuckles> jandarma durur derler başında, onun gibi.
Tabii. Yani şöyle düşünün, çok ekstra çıkışlar da oldu geçen hafta. Döviz satışını yasaklayalım diyen falan böyle çılgınca çıkışlar yapan AKP'liler oldu. Bu da başka bir çılgın çıkıştır. Ya aslında maliyeci vesaire böyle bir yere dikerek, maliye arabasını göstererek yapmanıza gerek yok. Şimdi gelin Maliye Bakanlığı'nın sitesine, neler var biliyor musunuz? İşte e-fatura kullanıyoruz, e-belge kullanıyoruz, her şey elektronik ortamda, bütün belgeler sistemde. Ya sizin aslında denetim elemanlarınızın bile çok böyle temel planlayıcı fazla işini yapması lazım. Siz yapay zekayla, değil mi? Birçok şeyi artık sistemin içinde yapabilirsiniz. Çünkü yatırımcıyı, sanayiciyi ürkütmemek lazım. Kapısında sürekli maliyeci duran birisinin yatırım motivasyonu, yatırım fikri pozitif mi gelişir, negatif mi? Ben maliyeci olarak söylüyorum. Negatif gelişir. Görmek istemez ki adam. Yani sürekli şunu düşünmek zorunda kalır.
Tabii.
Yani bir şeyler yapıyorum, bir atak yapıyorum ama çok böyle üstüme gelirlerse ne yaparım der. Kendini geri çeker. Bu hoş bir tablo değildir. İkincisi Fuat Bey, eğer vergi toplayacaksak ekonomiyi büyütmek zorundayız. Ekonomiyi büyütürseniz zaten devletin kasası dolar. Vergide de adaleti sağlamanız lazım ama böyle yani belli ki az önce saydığımız gibi belli kişileri bundan istisna tutup birilerine yüklenerek olmaz. Eğer gerçekten büyürseniz zaten devletin kasası dolar ama biz büyümüyoruz gerçek manada ve sürekli bütçe açıklarımız artıyor bizim. Bütçe açıkları arttığı için sürekli vergi, vergi cezası bunu arttırma eğilimindeyiz ve kaynaklar bitiyor, tükeniyor. Dolayısıyla şeyi başarı olarak sunuyorlar mesela. Şunu da vergiledik, bunu da vergiledik, yeni bir otomasyon başlattık, denetimlerimizi sıklaştırdık ama neden yani? Neden? Çünkü iyi bir yönetim yok, kasa boşaldı. Milletin boğazına çökmek bu tabiri caizse. Bunu da bakarsanız mesela Gelir İdaresi Başkanlığı'na girin sitesine bir başarı olarak, başarı hikayesi olarak anlatıyorlar. Şöyle proje yaptık, böyle proje yaptık. Dolayısıyla vatandaşımız kan ağlıyor. Bakın çok önemli bir anekdot. Belki başka sorunuz var. Ona geçmeden söyleyeyim. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı demişti ki yakın zamanda, önümüzdeki yıl dedi, belki enflasyonu %15-20'ye çekebilirsiniz. Ondan da emin değilim. Ama sanayi sektörünün de %20'sini yok edeceksiniz. Haberiniz olsun dedi. %20'si gidecek dedi.
Bu yüksek faizden dolayı sadece. Bir de bunun üzerine siz vergi yükü yüklediğiniz zaman ne olacak bu sanayicinin durumu? Öyle değil mi? Mehmet Şimşek bence hiç PR yapmasın Sayın Bakanımız. Az önce konuştuğumuz meselelerin hesabını vermediği sürece, bunlarla ilgili bilgileri şeffaf bir biçimde tek tek açıklamadığı sürece hiçbir bilgisine inanmıyoruz hükümetin. Bu önemli bir meseledir. Milyar dolarlardan bahsediyoruz. 28 milyar dolar servet artışı olmuş 4 yılda. Nasıl oluyor bu? Ve bu kişiler oluyor diyelim. Neden vergi vermiyorlar? Fuat Bey.
Evet. Yani tabii şu da var. Bir organize sanayi bölgesinde bir esnafa sormuşlar. Yani bu gazeteciler ne diyorsunuz böyle kapıya koyacaklar diye. O da diyor ki kümesteki kazı yolmak kolay diyor. Yani bizim gibi böyle kayıtlı kuyutlu iş yapan, başında devletin denetim elemanı diktiği, sürekli denetlediği adamı yolmak kolay amiyane tabirle.
Tabii.
Siz gidin diğerlerinden alın diyor. Gerçekten de doğru söylemiş. O noktada tabii vatandaşa bakan yönüyle de siz sürekli tabii bütçe rakamları açıklanacak 15 Mayıs itibariyle periyodik olarak aylık açıklandığı için. Ama geldiğimiz noktada bütçede para kalmadığı belli. Yani 1 trilyon liraya yaklaşmış bir açık var orada. Yıl sonu hedeflerini tutma ihtimali yok. Dolayısıyla burada formül vatandaşa yeni vergi olacak demiştiniz daha önce. Bu fikrinizle hala ısrarlı mısınız?
Hı hı.
Bunun şiddeti artmış mıdır yoksa azalmış mıdır? Gidişata bakarak soruyorum.
Kesinlikle şiddeti artarak devam ediyor. Bunu zaten vatandaşımız da hissediyor. Para cezalı, trafik para cezalarında artış, idari para cezalarında artış. Yani bu kesinlikle hissediliyor. Bir de şöyle bir şey var. Örtülü vergilemeler var aslında. Yani şimdi biz maliyeciler <laughs> vergiyi iki türlü koyarız aslında. Vergi kanunla konulur. Tamam, kanunla vaaz edilir. Kanun çıkartırsınız, kanunda prensipleri ortaya koyarsınız. Şu gelir unsurlarından şu kadar vergi alacağım dersiniz. Bu birinci yöntemdir. Bir de arka kapı yöntemlerle vergileme yaparız biz. Arka kapı yöntemlerle. Bu aslında kanunları hiç değiştirmeden alt tebliğlerle vergiye yürüyen yoldaki düzenlemeleri de böyle zorlamak ve değiştirmek suretiyle vergi artışıdır. Böyle örtülü vergiler var. Bunu bazı maliyeci ve ekonomi yazarları da gündeme getirdiler. Mesela ücretlimiz, ben olanlardan bahsedeyim, bir de olacaklar var Fuat Bey, onu da söyleyeyim. Mesela ücretliler biliyorsunuz nasıl vergi öderler? İşte maaşlarının bir kısmı gelir vergisine tabidir. Aylık maaşları üst üste toplanır. Birinci, ikinci, üçüncü ay. Limitler belirlenmiştir. Bu limiti aşınca tarife artar. Yani %10'sa 15'e, 15 ise 20'ye çıkar. Siz bu %10'luk 15'lik dilime ne kadar çabuk girerseniz o kadar çok, çok vergi ödersiniz. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Yani mesela vergi cezaları dedik ya Fuat Bey. Yeniden değerleme artışı, enflasyon, düzenlemesini hemen kendi alacaklarına devlet yapıyor. %40 küsür artış yapıyor vergi cezalarında. Alacağına çünkü şahin derler ya. Ama mesela şeyi de yapması lazım. Bu tarifeler var. Bunları da enflasyona göre değerlemesi lazım değil mi? Yani gelir vergisi tarifelerini. Bunu yapmazsanız ne olur? Kısa sürede insanlar yüksek oranlara girerler. Mesela eskiden 20 kat, asgari ücretin 20 katı olan tarife, yani birinci tarife şimdi 6 kata düşmüş. Kısa sürede ücretliler hemen vergi ödemeye başlıyorlar. Bu arka kapı vergi tahsilatlarından birisi. Basit bir şeyle vergiye, maliye bunu yapıyor. Ne yapıyor? Yeniden değerleme yapmıyor. Vergi gelirini arttırıyor mesela. Bu tip yöntemler. Başka bir yöntem mesela şirketleri çok yakından ilgilendiriyor. Ciddi şikayet konusu. Kamuoyu da hazırlanıyor mesela. Enflasyon düzeltmesi diye bir şey var. Çok teknik detaylara girmeyelim. Şirketin varlıklarını biliyorsunuz. Yani gerçek değeriyle göstermeniz lazım. Gelirleri, giderleri dışında varlıklarını. Bunu göstermeniz için belirlenen yeniden değerlemeyle değerleme yaparsınız. Bununla ilgili yeniden düzenlemeye gidiliyor. Sebep vergi kaybına sebep olması. Vergi kaybına. Yani devletin tahsil etmesi gereken belli miktarda vergiye engel oluyor bu sistem diyorlar. Yeni sistem ne getirecek peki? Artık şirketlerin karlılıkları düşecek, kar marjları düşecek. Bunun yerine biz vergi oranlarını kullanıyor olacağız Fuat Bey. Artık vergi oranları tartışıyor olacak. Bu da enflasyon düzeltmesiyle gelen bir vergi artışı olacak. Şirketler bunu da düşünsünler. Bakın KOBİ'lerimize yeni yeni vergiler planlanırken az önce servet zengini olan kişiler matrahım yok dediler. Yani herhalde nasıl diyelim ama utanmanın da utanmazlığın da bir sınırı olmalı diyelim. Bu sınır çoktan aşılmış görünüyor. Üzülüyoruz yani. Vicdanımız kanıyor gerçekten Fuat Bey.
Yani orada tabii devleti yönetenlerin de gel bakalım buraya deyip sen matrah beyan etmemişsin, kazanmamışsın ama bu ne diye hesabı tek tek sorması lazım. Demek ki göz yumuyorlar. Öbür taraftan da onlara belki kaçış yolları bırakılmış, oraları kullanıyorlar. Gün sonunda tabii ki olan vergisini düzgün ödemeye çalışan vatandaşı oluyor. Şimdi tabii devlet de yani para arıyor dedik ama hep söylüyoruz. Yani bu harcamalarında kısma var mı? Yani devletin böyle kendisi bu konuda biraz kendimi sıkayım, azıcık da şuradan tasarruf edeyim, sonra ne bileyim vatandaşa yüklenmek yerine ben de az bir alt model makam arabasına binivereyim diyor mu?
<laughs> Yani kesinlikle demiyor. Ya şöyle bir durum var şimdi, yakın zamanda Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. Dedik ki kamuda tasarrufu gerçekleştirmek üzere Maliye Bakanlığı denetim elemanlarını gönderdik. Tek tek denetlettik bu idareleri. Meseleyi çok ciddi ele alıyoruz ama bunun Ben size şunu göstereceğim. Biz biliyorsunuz bu programda Fuat Bey bir muhalefet yaparken hakaret etme, aşağılama değil, biz verilerle konuşuyoruz.
Evet.
Rakamlarla konuşuyoruz ve konuştuğumuz rakamları da biz üretmiş değiliz. Mevcut sistemin, İstatistik Kurumu'nun, Maliye Bakanlığı'nın verilerini ben analiz ediyorum. Ben o verilerle konuşuyorum şimdi.
Evet.
Bakalım gerçekten öyle mi değil mi? Diyorlar ki evet, tabloyu verdi yönetmenimiz de. Geçen sene için diyorlar. Yani tasarruf genelgesi 7. ayda çıktı Cumhurbaşkanı tarafından imzalandı. Bundan sonra diyorlar ki biz 145 kamu idaresini denetledik. 1279 harcama birimi vardı bu kamu idarelerinde. Hepsini tek tek denetledik. 2160 tane tasarrufa aykırı işlem tespit ettik. Çok güzel, süper. O zaman şöyle olması lazım. Yani bu genelgeden sonra siz denetim yapıyorsunuz. Denetim sonucunda sizi birilerinin tabiri caizse kale alması lazım. Harcamalarını düşürmesi lazım. Bakın ben size basit bir tablo yaptım. Ekranda görüyorsunuz özet bir tablo.
Evet. Yayından önce de konuştuk üzerinde bu tabloyu.
Geçen sene,
Evet, siz de hazırlamıştınız bizim.
evet. Mesela 2024 Mart sonu, yani Ocak, Şubat, Mart toplamı. Mesela bunlar tasarruf genelgesindeki kalemler. Meşhur temsil kalemi var değil mi? Temsil, yemeler, içmeler, kokteyller, toplantılar, yuvarlak masalar, yuvarlak masadaki yemekler, orada Cumhurbaşkanı ile bir fotoğraf karesine girme. Onlar hep temsilin içerisinde. Taşıt kiralama, kendine makam aracı kiralamak için kullandıkları bir yöntem. Bir de ofislerini beğenmeyen kamu idarecilerinin böyle daha büyük ofisler, plazalar kiraladığı hizmet binası kiralama giderleri. Bunlar da tasarruf yapılacağını söylemiş genelge. Tasarruf yapılacağını söylemiş. Sıfıra düşmüyor bunlar. Sıfıra düşmüyor ama temsilde ne demiştik? İşte uluslararası organizasyonlar, milli bayramlar falan. Taşıt kiralamada istisna yok aslında. Hizmet binası kiralamada da hizmet öncelikli şeyler. İşte ne olabilir? Güneydoğu bölgesinde lojman ihtiyacı vardır. Satın alamıyorsunuzdur.
Evet.
Güvenlik sahibiyle. Dolayısıyla her halükarda bunların düşmesi lazım. Ben sağ taraftaki kısımda genelgeden, tasarruf genelgesinden sonraki kısım. Bakıyorsunuz 127'den 184 milyona çıkmış. Milyon bunlar. Yani 3 sıfır atıyoruz.
Burada tabii izleyicilerimiz şaşırmasın. Bunların sonlarına 3 sıfır ilave edecekler. Yukarıda 1000 TL yazıyor.
Tabii ben ilave ederek söylüyorum ben.
Yani bu istatistikte böyle anlatılır. Yani 127 milyon aslında o. Evet.
Tabii ben ilave ederek söyleyeyim rakamı. 127 milyondan 184 milyona çıkmış temsil. Artmış. Bunun düşmesi gerekiyor. Hiç denetim elemanı olmaya gerek var ki. Bakın ben bunu 15 dakikada hazırladım bu tabloyu. Yani 100 tane denetim elemanını harcırah vererek, otellerde yer kiralayarak gönderip oralarda denetim yaptırmanıza gerek yok ki. Açın bunları bakın. Genel olarak bunları şeye parçalayın. Hangi harcama birimlerinde? Yani gerek yok. Taşıt kiralama 880 milyondan 938 milyona çıkmış. Yani artmış. Bunun düşmesi gerekiyor. Hizmet binası kiralama giderleri 638'den 722'ye çıkmış.
Evet.
Yani Bu nasıl oluyor yani? Ben denetim elemanlarımız bu denetimi yapmalarına rağmen kamu idareleri onları çok dinlememişler. Öyle görünüyor. Yani baksanıza 2160 tane tasarrufa aykırı işlem tespit ettik, uyardık diyorlar. Ya dinlememişler. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi bu kalemleri topladığınız zaman da %1,5 yapıyor. Yani tasarruf şöyle söylüyorlar bize. Yani tasarruf, bütçenin tamamında biz tasarruf ediyoruz falan gibi bir algı oluşturuluyor. Mali disiplini sağlamak için. Hayır. Bütçe harcamasının %1,5'u olan kısmını tasarruf genelgesine koydunuz siz. Yani bunların hepsini sıfıra düşürseniz, hepsi ki düşmediğini görüyoruz, artıyor. Bunların hepsini sıfıra düşürseniz bütçenin kazanacağı 220 milyar lira oluyor.
%3 oluyor.
%1,5 oluyor. 14.4, 14.7 trilyon harcamamız var. Bu 220 milyar lira yapıyor sadece bu kadarlık tasarruf. Bunu bile beceremiyoruz biz ve arttırıyoruz. Tasarruf falan yok ortada. Yıllarca bu verilerin içinde yüzmüş, hesaplamış, ilgililere de basına sunmuş kişi olarak söylüyorum. Burada tasarruf falan yok. Kesinlikle yok. Hiç PR yapılmasın, kimseyi kandırmasınlar. Rakamlar ortada. Bunu izah etsinler. Ben özür dileyim, sözlerimi geri alayım. Gelelim başka bir konuya. Mesela Mehmet Şimşek tasarrufla ilgili basın açıklaması yapmıştı. Şunu soruyorum Sayın Mehmet Şimşek'e. Cumhurbaşkanlığı hesaplarını layıkıyla, hakkıyla incelediniz mi? Cumhurbaşkanlığına yaptığı harcamalarla ilgili uyarılarda bulundunuz mu? Ben cesaret edebileceklerini, oraya denetim elemanın bile gitmediğini, gittiyse de bana soracağınız bir şey var mı? Size nasıl yardımcı olabilirim? Eğitimse eğitim, anlatayım tarzında gittiğini düşünüyorum. Ama denetim için gidebileceğini zannetmiyorum ben. Bakın size bir örnek vereyim. Temsil ağırlama dedik ya, temsil ağırlama. Aklımıza ne geliyor? İşte az önce söyledim. Yuvarlak büyük masalar, sanat camiasından, iş dünyasından bir sürü kişiler Cumhurbaşkanı ile beraber görüntü veriyorlar. Onlar o görüntüyü vermek için çok hevesliler. Cumhurbaşkanı da onları oraya davet ederek kendi sistemini ve rejiminin bir şekilde kabulünü alıyor kamuoyundan. Bir sürü destek verenim var. Hepsi masamın etrafında diyor. Bu masa kurulurken parayı nereden harcıyoruz biz? Temsil ağırlamadan harcıyoruz. Burada düşme gerekiyor mu? Gerekiyor. Yani uluslararası heyetler olur, tamam. Milli bayram olur, tamam. Bunun dışında her gün olmasa da yani ayda birkaç tane yemek düzenleniyor. Ben size söyleyeyim, temsil ağırlama Cumhurbaşkanlığı'nın sitesine girdim. Bu datayı kazdım kazdım çıkarttım buldum Fuat Bey. 4.8 kat artmış genelgeden sonra. 4.8 kat artmış.
Yani nasıl oluyor bu?
Evet. Saraya pek uğramamış.
Cumhurbaşkanlığının temsil gideri denetimden sonra 4.8 kat artmış. Ya diyebildiniz mi ya siz ne yapıyorsunuz? 4.8 kat artış olabilir mi? Genelgenin altında Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzası var deyin onlara. Kendi genelgesine mi uymuyor Sayın Cumhurbaşkanımız deyin yani. Ama bunu diyebileceklerini zannetmiyorum ben. Çünkü bu Türkiye'deki rejimin fotoğrafıdır, adıdır artık. Böyle bir rejim vardır ve hesap sorulacak kişiler bellidir, hesap sorulamayacak kişiler bellidir. Hesap sorulacak kişilerin üzerindeki yük artmaya devam etmektedir, artmaya devam edecektir. Allah kolaylık versin diyelim Fuat Bey.
Evet, yani vatandaşa biz de diyelim ki kaçın Mehmet Şimşek geliyor. Yani <laughs> vergiden kaçışı yok gerçi de işte vergi, ceza vesaire.
Aynen.
Yani vatandaştan çıkaracaklar acısını. Selçuk Bey'den aldık bilgileri. Kendisi bize hem bütçeyi anlattı hem de tasarruf tedbirlerine kadar uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu onu konuştuk. Hem de yandaşların ödemedikleri vergileri kendisinden birebir dinlemiş olduk. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.